Onların davetine icabet ettik. Biz de onları davet ettik. Ve o davetin sonucu işte gördük ki gerçekten bugün bir farklı bir tablo ortaya çıktı. Tabii bu sürecin aslında Türkiye'de siyaseten incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu kadar Türkiye'de ekonomik şartların zor olduğu, şeker sektörünün kendisine münhasır sorunlarının, sıkıntılarının olduğu bir durumda çiftçinin bize bu kadar teveccüh etmesi ki yani bazı meselelerden dolayı belki sorumlusu biz olmasak da elbette biz de sorumlu tutulduğumuz durumlar oluyor idi. Bu kadar ilgi alaka göstermesi, sahiplenmesi çiftçimizin bu siyaseten ilgilenmesi gereken, incelenmesi gereken bir konu. Yani bunu pek çok tabii siyasi partilerde benzer belki şeyler, propagandalar yapıyorlar, toplantılar yapıyorlar ama bizimki kadar insanların böyle ilgili, coşkulu, sahiplenme duygusu içerisinde oldukları toplantılar bilmiyorum başka taraflarda oldu mu? Ben ziyadesiyle memnun oldum. 2013'ü yaşadım, 2017'yi yaşadım, 2021'i yaşadım. Bu seneki kadar çiftçilerimizin ilgili olduğu, sahiplendiği bir durumla karşılaşmadım. Bu seneki bunun tamamen fevkinde bir durumdu. Onun için tabii çiftçimizin bu yaklaşımı, işe sahiplenmesi her türlü takdirin üzerinde ve bugünkü geldiğimiz nokta itibariyle de aşağı yukarı işte 5000 vekaletle 16.500, ben rakamları yuvarlak söylüyorum, bir katılım gerçekleşti. 11.500 yürür geldi. Geçen sene 10.150 civarındaydı. Yani demek ki geçen senekinin de üzerinde bir yürür katılım oldu. Bu da takdire şayan bir durum. Şimdi daha oylama devam ediyor. Oy sayımı devam ediyor. Oylama değil. Oy sayımı devam ediyor. 9 sandıkta alınan sonuç itibariyle ortalama %72 bize, %28'de karşı tarafa kırmızı oya oy çıkmış durumda.
Onlara çok çıkmış başkanım.
Belki 10. sandığın sonucu 564'e 215 olarak gelmiş. 10. sandığın sonucu da. Yani demek ki yüzde işte 30-70 ya da yüzde 71-29 seviyesindeki oran devam ediyor. Öyle başladı, öyle gidiyor. Enteresan bir şekilde bu oran bütün sandıklara dağılmış durumda. Biraz enteresan bir durum. O da belki özel olarak incelenmesi gerekir. Tabii bizim çiftçimizin teveccühü çerçevesinde baktığımız zaman Acaba yani muhalefet fazla oy mu aldı gibi bir değerlendirme söz konusu olabilir. Bence bu fazla değil. Şöyle söyleyelim. Bizim Kayseri ve Boğazlayan şeker fabrikalarının bölgesinde sözleşme yaptığımız çiftçi sayımız 8600. 16.500 geldi. Demek ki aşağı yukarı sözleşme yaptığımız üretim yapan çiftçinin iki katı oranında bir sayı geldi. Yani üretim yapmayanlar da geldi. Ben hep köylerde vurguluyordum. Diyordum ki üreten çiftçi işinize sahip çıkın, ekmeğinize sahip çıkın. Sizin kararınızı başkaları vermesin diyordum. İşte bugün bu biraz kendisini bir şekilde gösterdi. Yani gelsin ortaklarımız, elbette ortaklarımızın gelmesinden rahatsızlık duymuyoruz. Ama işte üretenlerin bu işe sahip çıkması lazım asıl. Bunu neden söylüyorum? Bir önceki genel kurulda üreten çiftçi oranı, genel kurula gelen üreten çiftçi oranı %45'ti. Üretmeden ortak olup da gelenlerin oranı %55'ti. Bu rakam üzerinde, bu oran üzerinde üreten çiftçinin ciddi bir şekilde durması lazım. Şimdi artık her şey dijital ortamda takip edildiği için ve Türkiye'de hiç benzeri olmayan bir sistemi bizim arkadaşlarımız başardığı için yarın bir iki gün içerisinde bütün istatistikler gelir. Ona göre bakacağız. Yani üretip de gelen gelmeyen kimler, belki onları değerlendirmek söz konusu olacak. Tabii bu ayrıntılı bir şekilde biz de analiz edeceğiz. Ama buradan çıkarmamız gereken dersler mutlaka olacak. Eğer ders çıkartmazsak, kendimizi yenilemezsek, kendimizi zamana adapte edemezsek, kendimizi geliştirmezsek geride kalırız. Biz 2013, 2017, 2021, 2025 ilerleyerek geldik. Demek ki zamana kendimizi adapte edebiliyoruz. Zamanın şartlarını adapte edebiliyoruz. Gelişen gelişmeleri takip edip ona göre pozisyon alabiliyoruz. Çiftçimizi mağdur etmiyoruz, zor durumda bırakmıyoruz, sıkıntıya düşürmüyoruz. Elimizden geldiği kadar her türlü katkıyı, desteği sunmaya çalışıyoruz. İşte bunların sonucunda da kendimizi yenileme durumunda olduğumuz için de Allah razı olsun çiftçilerimiz bize teveccühte bulunuyorlar. Artık bunlar eskidi, yıprandı, yaşlandı demiyorlar, demiyorsunuz. Ve işte bunun sonucunda da bugün böyle bizi gerçekten memnun eden bir tablo ortaya çıkmış oldu.
Ben bu konuda emeği geçen tabii bütün arkadaşlarımıza, başta Ziraat Teşkilatımız, diğer bütün birimlerimiz, sadece Ziraat Teşkilatı ilgilenmiyor bununla, bütün birimlerimiz, özellikle tabii kooperatifteki personelimiz, bilgi işlem personelimiz ki Türkiye'de örneği olmayan bir sistemi kurdu ve tıkır tıkır saat gibi işledi. Hiçbir aksaklık olmadı. Geçen sene az buçuk bir sıkıntılar yaşanmıştı ama Allah'a şükür onların bütün gayreti, dikkati, bu işe gönül vererek yapmış olmaları, bunu bir görev olarak yapmıyor bizim arkadaşlarımız. Gönül vererek yapıyorlar. Yani görev olarak değil, gönül vererek yapıyorlar. Hiç kimseyi mecbur da tutsanız gece sabahlara kadar istemediği, arzu etmediği bir yerde nöbette tutamazsınız. Yani illa bunun başında dur diyemezsiniz. Herkesin belli bir saati var, bilmem nesi var. Ona uymak durumunda kalırsınız. Ama bizim arkadaşlarımız o kadar gönülden bu işi yapıyorlar ki hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'ye örnek olacak bir sistem. Bugün yapılan genel kurul işte 11.500 yürür katılım, 16.500 katılımla Türkiye'de gerçekten takdire şayan bir düzende, bir nizamda genel kurulu gerçekleşti. Tabii bu konuda özellikle Emniyet Müdürlüğümüzün, Kayseri Emniyet Müdürümüz, Kayseri Valimiz, Kayseri Emniyet Müdürümüz başta olmak üzere onların gayreti, onların ilgisi, dikkati, onun yanında Emniyet Teşkilatı'nın bu işe sahiplenmesi, Tarım İl Müdürlüğü personeli, bütün onlar da samimiyetle sabahın erken saatlerinden gelmek suretiyle bu işe sahip çıktılar, dikkat gösterdiler. Onun dışında Panko Birlik'teki görevli arkadaşlarımız hepsi beraber bizim arkadaşlarımızla uyum içerisinde topyekün Türkiye'ye örnek olacak bir genel kurulu başardık. Kazasız belasız oldu. Şölen havasında, toy havasında, düğün havasında, bayram havasında oldu. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Evet. Yani bu gurur duyulacak bir tablo. Bize tekrardan bir işte çiftçiye söylüyorduk. Bize 4 sene daha vermek istiyorsanız biz buradayız, karşınızdayız diyorduk. Çiftçi diyecek ki işte alın verdik 4 seneyi. Tabii bizim yükümüz ağırlaştı. Bizim omuzumuza ağır bir yük bindi.
Bu kadar zor ekonomik şartlar içerisinde Türkiye'nin kendi içindeki, dünyadaki ekonomik gelişmeler, şartlar, Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları, finansman sıkıntıları, şeker sektörünün kendisine özgü problemleri, sıkıntıları hepsi içerisinde bu gemiyi yüzdürmek, bu gemiyi böyle dalgaların arasında yüzdürebilmek, düzgün bir şekilde yüzdürebilmek öyle çok kolay da değil. Her baba yiğidin harcı da değil. Ama bugüne kadarki bilgimiz, tecrübemiz, arkadaşlarımızla uyum içerisinde olmamız, birlik içerisinde olmamız, çiftçimizle, çalışanımızla belli bir gönül bağımızın kurulması, sevgi, muhabbet duymamız, birbirimize inanmamız, güvenmemiz, işte bunlar bizim en güçlü taraflarımız. İşte bunlarla biz bu zorlukların üstesinden Allah'ın izniyle geleceğiz. Kayseri Şekeri bugünkü konuşmamda da ifade ettiğim gibi artık Avrupa'daki kooperatiflerle, Avrupa'daki benzer kuruluşlarla, dünyadaki kuruluşlarla yarışır hale getirmek gibi bir misyonumuz var, bir görevimiz var. Bundan sonra bunun için mücadele edeceğiz. Bununla ben tek başıma mücadele etmeyeceğim, hep birlikte mücadele edeceğiz. Herkes kendisini Avrupa'daki ya da gelişmiş ülkelerdeki emsallerinden aşağı görmesin. Herkes kendisini onlardan daha üst seviyede görmesi lazım. Onlarla yarışabilecek şekilde donanım sahibi olması lazım. Bilgi sahibi olması lazım ve inanç sahibi olması lazım. İşte o zaman biz inşallah onlarla baş edebiliriz, onlarla mücadele edebiliriz ve çiftçimize bu propaganda esnasında, yani seçim kampanyası döneminde söylediğimiz sizin gelirinizi artıracağız, köydeki insanların hayat standartını yükselteceğiz, gençlerimize köylerinde iş imkanı oluşturacağız dediğimiz olayı inşallah bu vesileyle gerçekleştirmek mümkün olabilir. Büyük Kayseri Şeker ailesi artık birbirine o kadar kaynaştı ki her gittiğimiz yerde yaşlısı, genci, kadını, erkeği, çocukları, artık çocuklar da tanıyorlar, geliyorlar, Şeker Dede diye pankart asıyorlar. Siz balonla gelmişsiniz ama köye gittiğimiz zaman Zeynep pankart asıyorlar, böyle diyorlar ki Şeker Dede diyorlar. Yani sizin de öyle bir pankartınız olabilirdi. Şeker Dede de çok güzel bir tabir, yani çok da hoşuma gidiyor ayrıca. Bunu da söyleyeyim, tamam mı? Evet, yani bu güzel aile, bu şeker ailesi, Büyük Kayseri Şeker ailesi. O kim gelmiş? Nisa da gelmiş. Nisa.
Var mı isteyen dayı?
Ha? Öyle mi?
Sağ ol, Allah'a emanet ol dayıcığım.
Evet.
Hadi sağ olasın.
Ha?
Tamam. Tamam. Çocuklar birbirini buldu. Evet. Gel bakalım. Gel. Hı? Aferin. Nisa maşallah. Evet. Ne kadar güzel. Sen de katıldın aramıza.
Adam Almanya'dan.
Evet, işte bunların geleceği hepimizin sorumluluğunda. Biz gücümüz yettiğince bunlara sahip çıkmak, bunlara iyi bir gelecek hazırlamak, aydınlık bir yarın hazırlamak en önemli meselemiz. Allah güç kuvvet versin. Cenab-ı Allah bu konuda bizi yanlışa düşürmesin, zafiyete uğratmasın, bu istikametten, bu yoldan ayırmasın. Allah sağlık, sıhhat versin. İşimiz gücümüz hep birlikte rast gelsin. Bol bereketli kazançlar olsun. Bu genel kurul henüz sonuçlanmamakla birlikte hepimize, Kayseri Şeker ailesine, bu şeker sektörüne, tarım sektörüne, kendi bölgemize, Kayseri'mize, Sivas'ımıza, Yozgat'ımıza, Tokat'ımıza ve tarım sektörüne, ülkemize inşallah hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah hepimizi muvaffak eylesin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Evet, çocukların şeker dedesi, çiftçilerin aslan başkanı, Başkanımız Sayın Hüseyin Akay ve yol arkadaşlarını bir kez daha güçlü bir şekilde alkışlıyoruz. Hayırlı, uğurlu olsun. Evet. Bir duamız olacak. Mehmet Yılmaz hocamız yakınımızdaysa bir duayla başlayalım. Her zaman duayla başlıyoruz. Her işimize duayla başlıyoruz. Başkanımızın bu yeni dönemine de duayla başlayalım inşallah. Evet, Mehmet Yılmaz hocamız buyurun efendim. Şöyle uzatmadan kısa uygun bir duayı sizden istirham edelim. Buyurun.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya ilahal alemin, ya Rabbi, toplantımızı hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Ya ilahal alemin, Ya Rabbi, hemşerimiz Kıymetli Başkanımız Hüseyin Akay Bey ve ekibine nasip ettiğin bu kutsal görevi tekraren hayırlı eyle, hayırlı işlerin devamını nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi birlik, beraberlik, kardeşliğimiz daim eyle. Allah'ım bizleri, vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden, afatlardan, kıtlıktan, depremden, zelzeleden sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi göklerden ve yerden rahmetini üzerimizden eksik etme Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bu kutsal vatanı bizlere emanet eden şehitlerimizi de bu vesileyle hayırla yad ediyoruz. Onlara da rahmetinle, merhametine muamele eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, uzak yollardan.